Arkadaşlar bugün de Ramazan geliyor, mübarek Ramazan ayı. Sahur için kete yapıyoruz. Hamurunu sütüne yoğurdum. Mayalandırdım. 2 bardak süt, 1 bardak yağ, 1 bardak su, yarım paket maya, ondan bir yumurtanın akı yoğurdum. Tuz, biraz şeker. Mayalandırdım. Ondan sonra bezeleri aldım. Açtım, arasına tekrar yağ sürdüm. Sıvı yağ ile margarini karıştırdım. Arasına sürdüğüm hamuru açtım. Onu da gördüğünüz gibi şöyle katladım. Şöyle şöyle katladım. Ondan sonra bunları biraz donmasını bekledim. Şimdi içine koyuyorum. Şöyle koyup şöyle kapatıyorum. İster böyle kapatın. İster şöyle kapatın. Fark etmez. Şöyle de kapatabilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Şöyle kapatabilirsiniz. O zaman daha katları fazla oluyor. Hadi iç koyak biraz. Şöyle. Evet, bunları şöyle şöyle şekil vereceğiz. Aa, evet, böyle. Oklava kullanmadan elimle açıyorum. Böyle daha güzel kabarıyor. Minik minik ketelerimiz oldu. Birer lokmalık. İsterseniz oklavayla da açabilirsiniz şöyle. Biraz daha düzgün şekiller olmak isterseniz. Evet. Şimdi şunu aynı şekilde yapıyoruz. Şunları şöyle içeri vereyim de buralar biraz ince olduğundan kenarı. Şöyle aynı şekilde keseceğim. Bakın şöyle.
Şimdi tekrar içimizi koyalım. Şöyle bolca iç koyalım. Şöyle. İçi de güzel olur. Şöyle biraz daha. Şöyle şöyle. Evet. Böyle kapatıp şu şekilde biraz dinlendireceğiz şöyle bir yarım saat kadar ketelerimizi. Ondan sonra fırına süreceğiz. Evet, şöyle. 15 dakika kadar. Tekrar biraz kabarmasını istiyoruz. Şöyle de biraz oklavayla süsleyelim. Şöyle.